Gün içinde müzik dinlerken, video izlerken ya da oyun oynarken ses kalitesi her şeydir. İşte bu kulaklık müziğin basını ve tizini net bir şekilde hissetmeni sağlar. Kompakt ve taşınabilir tasarımı sayesinde bu kulaklığı istediğin her yere rahatlıkla götürebilirsin. Çantanda, cebinde ya da boynunda kolayca taşıyabilir, her an kullanıma hazır tutabilirsin. Hafif yapısı sayesinde uzun süreli kullanımlarda bile seni rahatsız etmez. Üzerinde bulunan kontrol tuşları sayesinde ses açma, kapama ve durdurma, şarkılar arası geçişi de kolaylıkla yapabilirsin. Type-C şarj girişi sayesinde ise kısa sürede şarj edebilir ve daha uzun kullanım elde edebilirsin. I P X Waterproof teknoloji sayesinde suya ve toza karşı dayanıklıdır. A N C özelliği sayesinde dış dünyadan tamamen kopabilir, sadece müziğe ve anın keyfine odaklanabilirsin.